Arkadaşlar, evet, şimdi size bir tane duyuru yapacağım. Neden video çekmiyorum? Çeksem de niye atmıyorum? Şimdi video çekmek izlerken çok kolay gelebilir. Şu kapıyı kapatayım da ses gelmesin. Çok kolay gelebilir. Ama hadi video çekmesi kolay da. Editlemesi zor yani. Mesela editlerken hani bir şey yaparsanız ben şuraya koyarım şimdi editleme yerinde biraz hızlandırarak hızlıca. Sonra ne bileyim işte çok zor bunlar. Ve ben hepsini 2 saatte anca tamamlıyorum. Bir de hani uzun videolarda bayağı zor oluyor. Bir tane uzun video çektim. O bu kanalda değil, başka bir kanalıma yükledim. Bu kanalı yüklemeyi unuttum, kusura bakmayın. Zaten kapak fotoğrafı da kötüydü. Ve neden video çekmiyorum yine gelelim. Çekecek kimsem yok şimdi, kendim konuştursam hepsine. Ne diyeceksin? Sesi farklı. Sesine ne oldu? Ha, öyle derseniz de ben de cevap veremeyeceğim. Eğer öyle demezseniz kendim konuşarak size videolar atabilirim. Bunda hiçbir sorunum yok. Ama işte zorlanıyorum. Ay, zorlanıyorum. Anlıyor musunuz? Ama ben ama deyip duruyorum. Size video çekeceğim, söz veriyorum. Zaten bir tane çektim, onu yüklüyorum. O sessiz bu arada. Siz kendiniz onu izlerken şey yaparsınız. Canınız sıkılmaz inşallah. Özür dilerim burada sessiz olduğu için. Pek de aktif olamıyorum. Bir sorunumuz da bu. O zaman bu videoyu böyle kısa tutalım. Ben bu videoyu direkt yükleyeceğim. Yeni intro yapacağım herhalde. Ya da yapmam. Ya burada bu saçlarım çünkü en son Meleğin düğününde yapmıştım. Saçımı eskisi gibi yapacağım. Şu en son hamilemin videosunda falan olan saçla. O video. İşte bebeğimiz doğdu videosundaki saç aynısını yapacağım. Videomuzu bu kadar tutalım. Anladınız işte dediğim gibi. Ay. Yakında ev turu gelecek. Bay bay.